Şu taraftan bir hayvan sesi geliyor, inanamazsın, ayı sesi gibi. Şuradan böyle bir ayı sesi gibi bir
Ben sana dedim gitmeyin dedim, bak olur. Biz dağılır. Bir, bir kilometre yukarıdayız.
ayı sesi gibi ses geliyor birader.
Dikkat edin. Gitmeyin. Şimdi arkadaşlar söylüyor, aşağıya gitmişler.
Buradan böyle ayı sesi gibi ses geliyor bu taraf.
Aşağıdan bayağı ayı sesi gibi homurdanmalar geliyormuş. Olur, normal yani. Dağın başındayız, çıkar.
Ama başka bir şey mi acaba, onu anlamadım.
Ya ayı olur ayı yani. Çok çok uzağa gitmeyin yani, ondan dedim sana. Yakına dolaş. Yani. Böğürür.
Bu dağın tek ayısı benim arkadaşlar.
<laughs>
Bu dağda bir ayı varsa o da benim.
İkinci de benim birader. Ben, ben de ayıyım. <laughs>
Evet. Başarılı bir geçiş. Ver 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 ver. Çok güzel. Evet, diğer araçları bekliyoruz arkadaşlar. Az önce bu kısımdan bir ayı homurdanması gibi bir ses geldi ama e, şu anlık o sesi almıyorum. E, çok yüksekteki Spil'e çok yakınız. Zorlu bir etap. Evet, diğer araç geliyor. Evet. Bu aracı da yolcu ettik.
Az önce şu kısımda bir araç battı, onu çıkardık. Diğer aracımız geliyor. Biraz daha yerden almak istiyorum ki ne kadar zorlu bir etap olduğunu sizlerin de görmesini istiyorum.
Var orada.
Sen de öteki tarafı al. Ama arkandan gelen de orada yap.
Bir de çıkayım mı? Dur, bir de çıkacağım. Hayır.
Çık birader çık. Çıkışta yap. Şimdi çıkış yapacağız bir de. Buranın çıkışını yapacağız. İndiğimiz o dik yokuş.
Evet, buradan çıkacağız şimdi. Oho!
Salacağım. Salacağım. Kesmeyecektin.
Evet.
Kesmeyecektin.
Ya
Aşırı keyifli, öyle böyle değil. <laughs> Kimse buradan çıkmıyor şu an. Biz çıkmaya çalışıyoruz. <laughs> Aynen, çünkü biz normal değiliz. <laughs> Çok iyi ya.
Orada
Bak normaller buradan geliyor. Normal yol burası. <laughs> Burası anormal yol.
Sağla. Sağla.
Woo! Geçtik geçtik, tamam, geçtik geçtik. Çok güzel.
Güzel.
Çok güzel. Yürü buradan gidiyor ya. Aşağıdan sonra.
yalaktan solucanız mı?
<laughs> Yanarız diyor. <laughs> Evet, geldik şimdi piknik yapacağız. Aşağıda camı kapatayım.
Yolun delisi gidiyor.
Şimdi gölete geldik. Gölette mangal yapacağız. Sucuk, köfte, et. Allah ne verdiyse yapıştıracağız. Bu arada motorcular da gelmiş buraya. Burada motorcu grubu da var. Başka offroad grupları da var burada.
Her şeyin başladığı yer.
Evet. İlk başladığı yer.
Öyle mi?
Konu nereden nereye geldi?
Vay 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 vay.
Erozalar burada.
Hepsini açacağım bunları. <laughs> Oo, güzel park etti ama bak. Kaydırdı öyle park ediyor. Güzel park.
Çok güzel. Keşke götümü oraya vermeseydin diyecektim de neyse.
Nasıl vereyim?
Tamam boş ver, kal böyle.
İyi mi öyle?
Kal kal iyi.
Ya da Fatih'lerin oraya mı geçeyim? Bir bak bakayım, bir keşif yap. He? Dur hanım geliyor oraya.
Üşüdü üşüdü. Bence git.
He, biz kaybolduk orada bir kere. Gece.
Oradan, oradan Nazarköy'e iniyorsun.
Gece kaybolduk.
Biz de Fatih hatırlıyor musun? Göletten gittik Fatih.
Şimdi ortada ateş yakacağız. Odunları koyuyorlar. Ateşi yakacağız birazdan. Mangalımızı yapıp yemeklerimizi yiyeceğiz. Konaklama, yemek yeme, dinlenme yerimiz burası. Göletin olduğu yer. Yükseklik yaklaşık bin iki yüz metre kadar. Spil Dağı'nın bayağı bir tepesine yaklaştık yani. Hava çok soğuk. Buz gibi hava. Ondan üzerimi zaten değiştirdim. Bayağı kalın giyindim şu anda.
Ne yapıyorsun lan? Arabasında yanıcı bir şey olan var mı? V B kırk falan. Bunu da şuradan alalım önce.
Bende fan var, fan.
Al onu oradan.
Fan getirdim.
Geçen birinde kolonya vardı.
Yanan bir şey lazım ya.
Kağıt var, karton. O, e, şunu kartonu koyun, bir şey olmaz.
Zeytinyağı var.
Niye?
Dur la dur. Sen ne yapıyorsun ya? Oğlum adam dedi ya var diye. Sen onları koy şöyle küçükleri üstüne döküverelim yanalım.
Ama ben biraz çalışacağım burada.
Çakmakla uğraşmayın. Bir dakika.
O yanmaz abi.
Tamam. Orası iyi mi? İyi.
Tamam şöyle yan yan. Kocam da kocam. Çok bayıra da inmeyelim.
Aa, mangalımız mı Caner?
Mangal hazır birader.
Güzel.
Utanın, satılık Ranger var.
Hazırlıklarımız tüm hızla devam ediyor.
Evet. Şu an Emre arkadaşım. Kendisi Emlakçılar Kralı. Aynı zamanda restorantı var. Yemek işini biz ona bırakıyoruz. Çünkü babası da restorancı, kendisi de öyle. Gerçekten on numara yemekler yapıyor. Yani iki üç tane ona önüne soğan koy, domates koy. İnanılmaz şeyler çıkartıyor oradan.
Aynen. Bugün bugün sumaklı soğanımız var.
Şu anda onlardan birini yapacak. Ona bıraktık şu anda. Evet.
Ee, bununla beraber lavaşımız, köftemiz, sonrasında da sucuğumuz var.
Evet.
Güzel mayonezlerimizi aldık.
Evet.
Ee, güzel bir doğada yemeğimizi yiyeceğiz.
O zaman e, senden gene o sihirli parmaklardan harikalar yaratmanı bekliyoruz.
Tabii. Tabii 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 tabii.
Tamam.
Bir kiloya dahil olan parmaklardan. <laughs> He? Senin parmaklar dahil mi kiloya? Emir. Ne ya? Ha, üf, en sevdiğim geldi.
Öf, ne koydun sen? Dur bakayım.
Sumak.
Allah, sumağı da koyduk. Of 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 of. Kardeşim kusura bakma, ben hemen birazcık alacağım.
Hı.
Çok acıktık.
Şimdi
Aşırı acıktık. Hemen yememiz lazım bir şeyler artık.
bunlar biraz ziyan olacak ama kesemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani aşkım. Ama atamadım maalesef. Al domatesleri de götür.
Şurası. Domat.
Al bunu da.
Başka. Ben diyecektim ki tuzlu almadım yoksa diyecektim.
Bunu al. Aldım. Lavaşlarımız.
Buraya yalak yapmışlar. Karşıda göl var. Gölden suyu buraya çekiyorlar. Yalağa aktarıyorlar. Göl karşıda. Burada gölden çektikleri suyu yalağa koymuşlar. Buradan istersen suyu doldurup kullanabiliyorsun. Milli Parklar Genel Müdürlüğü diye zaten geçiyor. Yazıda yapıştırmışlar. Bizim grup burada. Mangalımızı burada yapacağız zaten biz de.
Akşama.
Mangallar hazırlanıyor. Herkes kendi ateşini yakıyor. Mangalıyla gelmiş herkes buraya. Bizim de mangalımız var. Şimdi yakacağız birazdan. Masamız burası.
Oo Emre, sucuklar geldi. Hadi bakalım. Bu sucukları özel yaptırdım ben.
Yalnız harbiden güzel, güzel, güzel sucuk.
Benim kasabım var ha, aynen. Kasaptan özel yaptırdım, harika oluyor o sucuklar. Bayağı etli sucuk.
Ben gerçek kasap sucuğu seviyorum.
Kasap sucuğu bu, orijinal. Emre var mı?
Bir tane yanında olsa üstünü temizlemek için istiyorsun değil mi? Temizlemek için ızgara
Ama onları bir şey yapar ya. Tutup yapamaz mı? Hocam.
Buradan kömür alın. Direkt kömürlenmiş.
Yani bak aklıma gelmedi şarap.
Siz oraya hiç tahta parçası koymayın. Bak mangala artık hiç tahta parçası koymayın. Sadece közden alın. Közden alın. Sadece köz alın. Bir de onu söndürmek için uğraşmayın yani.
Aynen, hem böyle hızlı olur daha iyi.
Derin mi buraya? Su derin mi? Girer çıkar mıyız? Arabayı bulamadım.
Caner, senin arabadaki odunlardan mı yoksa sorun var ya?
Abi ihtiyaç ne oluyor?
Her yere alev alev yanıyoruz. Yanıyoruz.
Harlı koyacağım.
Ne yazacaksın Caner'in adını?
Harlı.
Nereye değişti? Harlı.
Harlı.
Ben de kordon blue diyeceğim ona.
Adama bak.
Oradan güzeli.
Adam yanıyor. Ben de çıkaracağım birazdan Caner'e özendim. yirmilik delikanlı.
Şey alsana.
Kırmızı nerede ki?
Öleceğim sandım diyor. İzmir'e bir geldim diyor. Öleceğim sandım diyor. İki gündür
Her şeyi ben mi yapayım? Biraz da sen
İnternet. Nema, nema, nema.
Buradan alırız, atarız.
Benim arabayı biraz koyduk. Ford'a koyacağız. Abi diyor bir şey olmaz değil mi? Dedim ki baktım mazot bir şey olmaz. Doluymuş araba. Çok az bir şey aldı.
Abi iyice.
Drone'umuz da var.
Hatta şu büyük soğanı versene bana Caner.
Emre Beren çok güzel kardeşim.
Al biraderim.
Emre'ye bir beresine iki zaten.
Gerçekten tam Alaska beresi.
Bunlar Emre'nin köfteleri. Bunlar da benim sucuklarım.
Hadi ne yaptın buraya? Bomba mı koydun? Bomba mı koydun?
Kafa, kafamıza patlıyor valla.
Sonra üstüm başım battı. Berbat haldeyim. Şimdi arkadaşım Emre yemeği pişiriyor. Köfteyle sucukları.
Arkadaşım eşek yemeği pişiriyor.
Arkadaşım eşek mi? Yok, ay ayıp olur, olmaz öyle şimdi. Çocuk güzel güzel yemek pişiriyor. Bu arada her yerden duman çıkıyor, mangal dumanı.
Getiririm. Yemek olmuş.
Gidip çantadan benim eldivenimi getirsene.
Hangi çantamda? Kahverenginde mi?
Başka nerede çantam var benim?
Biraz sakinleştir.
Şey yüksek yansın diye.
İndik arabadan biraz kendime geldim.
Caner. Şu taşı böyle koysam.
Niye? Oraya da bir taş koymak. Ateş falan.
Bu arada giyebileceğim en kötü montu giydim. Nasıl olsa offroad diye üstüm kirlenecek diye şu halime bak.
Valdekti mi?
on beş yıllık montum. Bütün pis işlerde bu montu giyiyorum ben. Zaten pis pislik bir şey oldu yani.
Köz olmadan yapıyorsunuz, yanar köfteleriniz.
Öyle mi diyorsun?
Bunların hiçbiri daha köz olmadı.
Ha, aldım aldım. Ben sana yollayacağım sonra.
Hatta şöyle bir şey. Sen neredeysen ben böyle bir
on saniyede bir çevir bence.
Keseyim mi bunları da?
Neyi? Ay kes ya kes. Ha dur okey o. Onu kesme yok anca kapatır.
Ya bunlar oldu gibi sanki.
Oldu oldu. Bir, bir iki bir tane çevireceğim.
İçi belki tam pişmemiştir ama oldu gibi dışarıdan yani.
Güzel.
Güzel güzel bence de.
Gerçekten güzel.
Kardeşim bu köfteleri şimdi sen mi yaptın?
Evet yavrum.
Hadi bakalım.
Şu sucukları al Caner. Sucukları Al.
Nereye?
Al bir yere yani köşeye bir yere al.
Taşı niye gezdiriyorsun sen?
Taşta köfte. <laughs> Taşları da koyduk buraya. Taşta köfte yiyoruz.
Daha birader.
Ha, ister.
Ne oldu olmamış Ya içi pişmiş olabilir dedim ben sana.
Keşke bıçak şeyle vurayım.
Ya bu açlıkla biz bunu var ya kanlı kanlı da yeriz, merak etme.
İçi daha iyi. Suyu içinde kalıyor da.
Yeriz biz bunu yani.
Suyu içinde kalacak da.
Evet.
Yerleme vardı şurada ya. Şurada abi yerde.
Biz buraya geçen geldiğimizde Yiğit yağmur yağıyordu.
Şaka.
Güzeldi ama var ya.
Şaka. Geçen dediğin o muhabbette mi yani? Oo.
Şurada bir yerde gölet gibi su akan bir yer var. Oraya da gidelim. Şurada bir tane bir yer var. Oraya gidelim.
Gidelim Emre. Gel gölete gidelim. Gölette balık var mı? Yok mu balık balık?
Hadi be.
Yok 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 yok. Bir şey diyeceğim sana ama.
Ufak dağdan gelen sular var.
Öyle mi?
Evet, burası da işte burada herhangi bir şekilde yangın çıkarsa diye yapılmış.
Emre burada akşam kamp yaptınız mı hiç?
Canerler ya değil de burada yapan çok olmuş ama.
Olmuş mu?
Yapılır abi.
Yapılır birader, yapılır. Bence de yapılır. Uygun yani.
Emre.
Kurtarıyor. Kaya kırıyor. Yani çamurdan bir şekilde çıkıyorsun. Bak.
Üf. Üf. Kangal kangal. Sivas'tan geldi. Üf.
Sivas'tan geldi.
Üf.
Bizim şey nerede? Aşkım.
Hı?
Heh.
Niye lan?
Tık yanmasın bak.
Çaydanlık oynamaya başladı sıcaktan. Baksana. Bana böyle geliyor.